Merhaba arkadaşlar, Defineci Gürkan kanalına hoş geldiniz. Ee, yirmi bir Ekim Salı günü, yani önümüzdeki hafta çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimizde neler var? İki tane e, Kornat G R üç Plus var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İki tane, bir tanesi şu an arabada. Ee, iki tane alan taramamız var. L T Focus X bir. Ee, bu benim kullandığım kendisi. İki tane vereceğiz arkadaşlar. Ekim ayında yüklediğim son e, sekiz videoya Ekim ayında e, yüklediğim son sekiz videoya birer tane yorum ve e, beğeni yapmanız yeterli arkadaşlar. iki üç tane yapmanıza gerek yok yani. Her videoya birer, e, bir tane yorum yapmanız yeterli olacak. Dediğim gibi e, dört kişiye dört kişiden ikisine e, L T Focus X bir alan tarama, iki, iki kişiye de e, Kornat G R üç Plus hediye edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki sonraki çekilişimizde bunları daha çok arttıracağız. Ee, daha yeni cihazlar, yeni e, şeyler, belki de alan taramamız da değişebilir şu anlık. Bu şekilde hediyelerimiz olacak sizlere. yirmi bir Ekim Salı gününü bekleyin arkadaşlar. Yorumlarda, beğenilerde kesintisiz bir şekilde devam ediyoruz. Söz verdiğimiz gibi çekilişimiz önümüzdeki hafta İnşallah. E, Pazar günü e, benim kendi video günüm olduğu için o gün yapmayacağım arkadaşlar. Salı gününe e, denk getirdik. O gün e, kısmetse, ölmezsek tabii ki, sağ olursak Allah'ın izniyle o gün yapacağız. Tabii buradan herkese e, iyi şanslar diliyorum, dilekler diliyorum arkadaşlar. E, hak edenler alsın diye, diye umut ediyorum. E, gerçekten isteyenler, canı gönülden isteyenler, yani durum olup da alamayanlar o kişilere çıksın, çıkmasını umut ediyorum şahsen. İnşallah da öyle olur. Bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi e, haftaya yirmi bir Ekim Salı günü sizlerleyiz. Çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Siz